Bu kimya Çağlar Alıkuş sayfamdan merhabalar tekrardan. Arkadaşlar, bu haftaki ilk videomuz moldü. İkinci videomuz gene moldü. Tabii değiştirdik anlattıklarımızı. Bunlarla bağlantılı olarak üçüncü videomuz ise kimyasal tepkimeler ve denkleştirme. Bu da gene önemli bir konu çünkü bir sonraki haftada bu üç videoda anlatmış olduğumu birleştirip kimyasal hesaplamalar ünitesini sizlere anlatacağım. Bu yüzden bu konularımız çok ama çok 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 önemli diyorum. Gelelim kimyasal tepkimeler ve denkleştirmesine. Bir kere biz tepkimelerimizi denkleştiririz. Zira hatırlayın geçen haftaki videomuzu, temel kanunlardan birincisi olan kütlenin korunum kanunu, tepkimeye giren maddelerin kütleleri toplamı, tepkime sonucu oluşan maddelerin kütleleri toplamına eşit oluyordu. İşte biz kütlenin korunum kanunun uygulanmasından yola çıkarak tepkimemizi ne yaparız? Denkleştiririz. Tabii tepkimemizi denkleştirirken belli başlı neyimiz var? Kurallarımız var. Bir kere tepkime denkleştirmede yazacağımız rakamlar maddelerin başına yazılır. Arasına kesinlikle ve kesinlikle yazılmaz. 2. Hidrojen ve oksijen elementin denkleştirilmesi en sona bırakılır. Başka elementler varsa önce onlar denkleştirilir. En son hidrojen ve oksijen denkleştirmeye yapılır diye ifade edelim. Hidrojen ve oksijen arasında ise önce hidrojen sonra oksijen elementi denkleştirilir. Ve mantık şudur: tepkimede atom sayısı en fazla olan maddenin katsayısı 1 alınır ki işimiz kolay olsun. Mesela soruya baktığımızda tepkimeyi vermiş bize, tepkimesini ne diyor? Denkleştiriniz diyor. Baktım, bakınız burada kaç mol atom var? Mol konusundan toplamda 12 mol atom var. Burada 2 mol var. Burada 3 mol var. Burada 3 mol atom var toplamda. O zaman atom sayısı en büyük olanın katsayısını 1 alalım. Yani bakınız burada hemen bunu 1 aldık zaten. Sonra kaç mol karbon girmiş? 4 mol. Bakınız şöyle de yapabilirsiniz. Girenler, ürünler. Girenlerde 4 mol karbon var. Başını 1 aldığımız için. Çıkanlarda karbon başında hiçbir şey yok. Yani altında 1 yazıyor. O halde başına ne koyacağız? 4 yazacağız. Bu yüzden karbondioksitin katsayısı 4 oldu.
Tabi bu 4 sadece karbonu etkilemez, oksijeni de etkiler, bilginiz olsun. Biraz sonra göstereceğim. Peki hidrojen kaç mol girenlerde? 8 mol. O zaman 2'yi kaçla çarpar isek, bakınız toplama değil. 2'yi kaçla çarparsam 8 yapar dediğimde 4 ile 2'nin çarpımı 8 olarak karşımıza çıkar. En son oksijenler denkleştirilir demiştik. Denkleştirelim. Bakınız 4 kere 2 karbondioksitten 8 mol oksijen gelir. 4 kere 1 4 mol de sudan gelir. Arada toplam işareti var, 12. 12 mol oksijen ürünlerde, girenlerde ise sadece burada oksijen var. 2'yi kaçla çarparsam 12 olur düşüncesinden yola çıkarak 6 olduğunu görüyoruz. Böylece tepkimeler denkleştirilir. Fakat denkleştirirken şurada anlatmış olduğum kuralları bizatihi ne yaptım? Uyguladım. Sizler de buna göre yaparsanız işiniz çok basit olur. Geçiyoruz şimdi tepkime türlerine. Tepkime türlerinde neler var göreceğiz? Önce onu şöyle tablo haline verelim. Yanma tepkimesi, çözünme çökelme tepkimeleri, sentez tepkimeleri, analiz tepkimeleri, asit baz tepkimesi. Hemen başlayalım. 1. Yanma tepkimesi. Kimyada yanmak demek, yanma tepkimesi demek, girenlerde oksijen gazı var demektir. İlla ateş çıkacak da bir kaydı yok. Mesela demirin paslanması bir yanmadır, gümüşün kararması bir yanmadır, elmanın kararması bir yanma tepkimesidir kimyada. Bu yüzden illa ateş olacak da bir kaydı yok. Peki yanma olayının gerçekleşmesi için bizim nelere ihtiyacımız var? Yanıcı madde, yakıcı madde, tutuşma sıcaklığı. Mesela şu an ben bu videoyu çektiğim ortamda ben kendim yanıcı bir maddeyim. Ortamda hava da var. Olmasa zaten yaşayamam. Hava demek oksijen demek. Havanın 5'te 1'i oksijendir. O halde yakıcı madde de var. Neden yanmıyorum sorusunun cevabı tutuşma sıcaklığı yoktu ondan. Yani birisi bana molotof atsa tutuşurum tabii ki. O tutuşma sıcaklığını sağlar. Bu üçünden birisi olmazsa yanma tepkimesi meydana gelmez. Çok basit bir deney. Yanan bir mum var. Fen derslerinde yapıyordunuz. Üzerine bardağı kapadığınızda ne oluyor? Belirli bir süre yanıyor, sonra sönüyor. İşte sönmesinin sebebi bu üç maddeden birisi yok oluyor. Yani yakıcı madde ortamda bitiyor diye ifade edelim. Geçiyoruz. Bütün maddeler yanma tepkimesi vermezler. Maddelerin yanma tepkimesi vermemesi, tekrar ediyorum, vermemesi için merkez atomunun alabileceği en yüksek değerle alması gerekir. Ne demek istedik? Birinci tepkimeye baktığınızda bir yanma tepkimesidir ve karbonun yükseltgenme basamağı sıfırdır. Karbon dediğimiz element 4A grubudur. Maksimum artı 4 değerli alır.
Bakınız ikinci tepkimede karbonun yükseltgeme basamağı artı 2'dir. Bu tepkime de gerçekleşir ve yanma tepkimesi olur. Fakat üçüncü tepkimede karbondioksit bileşiğindeki karbon artı 4 olduğu için alabileceği maksimum değerle aldığı için yanma tepkimesi gerçekleşmez diye ifade ediyoruz. Bu mantıkla hareket edersek karbondioksit, kükürt trioksit, diazot pentoksit ve soy gazlar yanma tepkimesi vermiyorlar. Bu yüzden bu maddelere oksijene karşı asal ya da bunlara inert adı da verilebilir diye ifade edelim. Oksijene karşı inerttürler. Bu kelimeyi de duyarsınız. Organik maddeler yanarlar ve yandıklarında yapısında karbon, hidrojen ve oksijen içeren organik bileşen yandıklarında hep aynı ürün oluşur sevgili arkadaşlar. Karbondioksit ve su. Bakınız bu bir alkandır. Yakmışım. Karbondioksit ve su çıkmış. Bu bir alkoldür. Yakmışız. Karbondioksit ve su çıkmış diye ifade ediyoruz. Organik inorganik ayrımında inorganik maddeler genellikle yanmazlar. Organik maddeler yanarlar diye ifade ediyorduk. Tabi yanma sonucu açığa enerji de çıkabilir ya da yanması için enerji de isteyebilir. Bütün yanma tepkimeleri egzotermiktir. Bir madde hariç diyeceğiz. Yani açığa ısı çıkarırlar şurada olduğu gibi. Fakat sadece azot gazının yanması endotermiktir. Yani ısı alarak gerçekleşen bir tepkime olarak karşımıza çıkıyor. Isı da girenlerde gösterilir. Yanma tepkime ile ilgili söyleyeceğimiz bunlar. Geldik ikinci tepkime türümüze, çözünme çökelme tepkimeleri. Bir maddenin başka bir madde içerisinde gözle görülecek şekilde dağılmasına çözünme adını veriyoruz. Çözünme iki türlü olur. Moleküler çözünme, iyonik çözünme. İşte şeker, alkol, üre, azot ve oksijen gibi maddeler moleküler çözünür. Bu yüzden şekerli su elektrik akımını iletmez, alkollü su elektrik akımını iletmez deriz. Tuz, asit ve baz gibi maddeler suda iyonik çözünür. Bunlar da elektrik akımını iletir diye ifade ediyoruz. Bakınız asidin çözünmesi, işte tuzun çözünmesi, bazın çözünmesi örnektir diyelim bunlara. Geldik. Şimdi çözünme çökelme tepkimelerinde seyirci iyonlar ve net iyon denklemi diye bir şey vardır. Mesela örnek üzerinden yola gidelim. Sodyum klorürün sulu çözeltisi, gümüş nitratın sulu çözeltisi, ürünlere baktığımda gümüş klorür katısı ve sodyum nitrat sulu çözeltisi. Girenlerdeki maddelerin hal durumları aqua yani suda. Ürünlerden biri katı ise bu tepkime çözünme çökelme tepkimesidir. Çöken maddeye çökelek adını veririz biz kimyada. Aklınıza yediğimiz çökelek gelmesin tabi. Çöken maddeye çökelek deriz. Çöken maddenin oluşumu bize çözünme çökelme tepkimelerinin net iyon denklemini verir. Mesela bu örnek için gümüş klorun oluşumu bize net iyon denklemini veriyor.
Fakat diğeri ise çöken madde dışındaki maddeyi oluşturan iyonlar ise bize seyirci iyonlar olarak karşımıza çıkıyor. Yani çöken maddeyi izliyorlar. O anlamda düşünelim. Seyirci iyon terimi oradan gelsin, aklınıza kalsın diye ifade edelim. Bir diğer tepkimemiz sentez oluşum tepkimeleri. Sentez oluşum tepkimeleri iki veya daha fazla maddenin bir araya gelerek daha büyük kocaman madde oluşturmasıdır. İşte bakınız azot ile hidrojen bir araya geldi, amonyağı oluşturdu. Sentez tepkimelerinin tersi analiz tepkimeleridir. Büyük moleküllü maddelerden daha küçük moleküllü madde oluşumudur. Kalsiyum karbonattan kalsiyum oksit ve karbondioksit maddelerin oluşması birer analiz tepkimesidir. Parçalanma, ayrışma tepkimeleri. Son tepkime türümüz asit baz tepkimeleri. Şimdi bir kere şu ayrımı yapmamızda fayda var. Asit ile baz bir araya gelip tuz ve su oluşturursa nötralleşme tepkimeleri. Asit ile baz bir araya gelip sadece tuz oluşturursa asit baz tepkimeleri. O zaman buradan şöyle bir şey çıkıyor. Bütün nötralleşme tepkimeleri aynı zamanda asit baz tepkimesi iken bütün asit baz tepkimeleri nötralleşme tepkimesi olmuyor diyoruz sevgili arkadaşlar. Bu ayrımı yaptıktan sonra bir de TYT kimya için bilmemiz gerekenler şunlardır. Kaç mole kaç mol giriyor? Hesaplamalar yok burada. Hesaplamalar AYT kısmında. Tepkimeye baktığımızda bakınız asidin tesir değerliği 1, bazın tesir değerliği 1. O yüzden tesir değerliği 1 olduğu için 1 mole 1 mol giriyor. Kısa yollarını söylüyorum sizlere. Buraya bakın. Asidin tesir değerliği 1. Bakınız nitrik asit tesir değerliği 1. Tesir değerliği suya verdiği hidrojen iyonu sayısı. Bazlarda ise suya verdiği hidroksit iyonu sayısıdır. 2. Bazın tesir değerliği 2 olduğu için asidin başına 2 yazarsınız. Burada olduğu gibi. Bunun da asidin tesir değerliği 1 olduğu için bazın başına 1 yazarsınız. Burada olduğu gibi. Bir diğer örnekte bir daha teyit edelim. Bu sefer asidimizin, sülfürik asidin tesir değerliği 2. Bazımızın tesir değerliği 1. Bu yüzden sülfürik asidin tesir değerliği 2'yi geldik bazın başına yazdık. Bunun da tesir değerliği 1 olanı geldik asidin başına yazdık. Haliyle tepkimede kaçar mol girdiklerini bu şekilde denkleştirerek öğrenebiliyoruz diye ifade edelim. Evet sevgili arkadaşlar, kimyasal tepkime türleri ve bu tepkimelerin denkleştirilmesiyle ilgili videomuzda da sona geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki hafta videolarında görüşmek ümidiyle hoşça kalın, esen kalın.